Yok artık.
Buyurun Serra Hanım.
Okula bununla mı gideceğiz cidden?
Serra Hanım bilmezseniz kovulurum.
Tamam geldik. Ben ineyim burada. Müsait bir yerde ineceğim diyorum. Nereden çıktı bu limuzin ya?
Aa.
Bu ne ya?
İçinden kesin Selim çıkacak var ya, görürsünüz.
Yok artık canım, daha neler.
Of!
Buyurun Serra Hanım.
Teşekkürler.
İyi dersler.
Serra.
Bu kız da kim? Tanıyor musunuz?
Tanıyorum ben bu kızı ya. Alt sınıflardan, mimarlıktaydı galiba.
Limuzin nereden çıktı? Bana bir şey sorma şimdi, tamam mı? Zaten derse de yetişemedim. Ben bir kafeteryaya gideyim, sonra sana anlatacağım her şeyi. Tamam.
Biricik, sana yeni rakip gelmiş gibi gözüküyor.
<laughs> Rakip ha, bu kız. Abartmaya bayılıyorsun Burak. Neyse, hadi kafeye kızlar. Ödev işimi halledeceğim.
Ne ödevi ya?
Biricik, sen yine parayla ödev yaptırdın değil mi?
<laughs> Ben yine parayla ödev yaptırdım.
Değil mi?
Dedim. Hatta şimdi gidip teslim olacağım.
Çok iyi yapmışsın.
Güzellik uykusu dururken ödev yapmak biz fanilere mahsus bir iş Burak.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Bir saniye bekle, ben hemen geliyorum.
Serra.
Sakın bir daha evime bir şey göndereyim deme.
Senin evine ben çiçek gönderdim. Neden böyle abarttın anlamadım. Evet, yani bunu da gönderdim çünkü akşamki partide giyersin diye düşündüm ben.
Ha sen partiye geleceğime emindin, ne giyeceğime de karar verdin yani.
Hayır canım, tabii ki öyle bir şey yok. Yani ben yürüyordum, vitrinde gördüm, sana çok yakışacağını düşündüm.
Düşünme. Düşünme lütfen, beni düşünme. Mümkünse aklından bile geçirme.
Serra, alt tarafı bir çiçek bir de elbise, şu an neye bu kadar tepki verdim ben anlamadım.
Ya istemiyorum. Seni etrafımda görmek istemiyorum. Uzaktan bile görmek istemiyorum seni.
Bu kız da herkese mavi boncuk dağıtıyor arkadaş ya.
Yani bu bizim gördüğümüz kısmı. Kim bilir kimler <laughs> vardır bu mavi boncuktan faydalanan.
Saçmalamayın. Kızı tanımıyorsunuz bile.
Serra, bak iki saattir seni alttan alıyorum, esiyorsun, gürlüyorsun. Sesimi çıkartmıyorum ama haddini bil.
İyi de Zeynep sen az önce Serra'yı bahçede...
Burak Serra'dan hoşlanıyor.
Nasıl ya? Sen ciddi misin bayağı? Anlamadım bir şey.
Ben Burak'ı daha önce hiç böyle görmemiştim. Öyle söyleyeyim.
O mahallendeki serserilere davrandığın gibi davranamazsın bana.
Aa, İtinayla saklamaya çalıştığımız o iğrenç yüzümüz ortaya çıkmaya başladı bakıyorum.
Yok. Bunlar basbayağı kavga ediyor. Hiç öyle aralarında aşk meşk durumu varmış gibi durmuyor şu an.
Bence kızın ilişki yaşama şekli bu. Kaostan besleniyor.
Ya sen kıt mısın? Ben seni görmek istemiyorum. Etrafımda olmanı istemiyorum. Hayatımın bir parçası olmanı istemiyorum.
Serra, doğru konuş.
Bırak kolumu.
Bastı tokatı.
Serra ne yapıyorsun? Burak, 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 bırak, bırak. Selim bırak kolumu. Bırak.
Ne yaptın kıza tokat attıracak kadar?
Sen kapa çeneni!
Tamam.
Selim, kolumu bırak.
Ah Burak. Ya şu uğursuz kız yüzünden yaşadığımız şeye bak. Bu çocuk bunu hak etti mi şimdi? Koş belki yetişirsin, koş.
Vay vay vay. Sabah siftahımız bu minik kuştan çıkacak demek ki.
İmdat! İmdat!
Bağırma, bağırma. Bağırma. Dinime imanıma delik deşik ederim seni. Hı, bağırma.
Vermeyeceğim.
Aferin. Bak uslu kız söz de dinliyor. Aferin kız. Ver lan şimdi çanta, telefon, cüzdan ne varsa.
Hop, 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 hop. Bağırma dedim. Bağırmak yok. Çıkart.
Çıkar. Çıkart. Şş.
Lütfen. Lütfen telefonuma ve parama çok ihtiyacım var lütfen.
Bize ne lan ihtiyacın varsa. Bana bak. Senin yüzünü öyle bir çizer ki Allah'ıma kitabıma hiçbir Allah'ın kulu seni tanıyamaz. Ver şunu. Ver.
Haydi çıkart, haydi çıkart.
Çantamı verince bırakacak mısınız beni?
Bir bakacağız içinde ne var ona göre bırakacağız tabii.
Oo. Bak burada ne varmış.
Bana bak. Ölürüm de vermem onu, anlıyor musun? Abimin hatırası o, bırak.
Bağırma. Bağırma dedim, bağırma. Ne oluyor lan?
Gel lan gel.
Korkma, korkma. Korkma, geçti. Bitti, sakin. Geçti.
Siz kimsiniz?
İşte ben işe gidiyordum. Seni gördüm. Sonra bu tipler musallat olunca.
Teşekkür ederim. Tam zamanında yetiştiniz gerçekten.
Ne demek kızım? Lafım olur. Yardım etmeyecektim de ne yapacaktım? Sen iyi misin?
Ha? İyi, iyi. Ne olacak onlar peki?
Sen merak etme onları. Ben karakola veririm. Sen işine bak. Tamam.
Hı hı.
Hadi.
Alo. Bu saatte arıyorum ama. Önemli bir gelişme olursa haberim olsun demiştiniz ya. Ha, Serra az önce işe giderken. Evet, bu saatte gidiyor işe.
Günaydın Serra kız. Aa, Serra, ağlıyor musun sen? Kız. Ne oldu, konuşsana. Neler geldi başıma Mehmet'le. Ay, ay kıyamam sana. Tamam tamam dur, sakin ol. Oy. Tamam gel hadi. Oturalım, sakin sakin konuşalım, tamam mı? Anlat bana, gel.
Kim ayarlarınla oynadı bakayım senin? Hı? İhsan mı? Asena. Karşısındakini sinir etmek en iyi bildiği iştir.
Boş ver İdil. Kimse kim işte.
Babana ve Asena'ya karşı bir türlü sakin kalmayı öğretemedim sana.
Boş versen babamı da Asena'yı da.
Burak?
Merhaba.
Merhaba mı? Senin ne işin var burada?
Ben... Benim burada işim... Ben... Yani aslında sen Serra burada mı yaşıyorsun?
Evet burada yaşıyorum. Da asıl soru bu değil. Senin ne işin var burada?
Şey ben aslında tam sokaktan böyle bir geçiyordum.
Ya bir de konuşabilse anlatacak ama. Ya ben tam işe gidecekken bir baktım bu. Ya şaşkın sepelek sizin apartmanın önünde duruyor. E ne iş deyince seni sormaz mı? Ya ben de aldım buraya getirdim ya. Önce evin burası deyince inanmadı. Yanlışım vardır dedi ama.
Doğruymuş. Şey yani benim aslında bu yakınlarda bir randevum vardı.
Bu yakınlarda.
Bu yakınlarda. Ben o randevuya gelirken işte arabayla geçiyordum. Ondan sonra bir baktım.
<laughs> Bütün popüler mekanlar buradadır değil mi Serra? Yani bütün sosyete buradan sorulur zaten.
Nazlım. Daha fazla uzatma istersen.
Ama yani...
Tamam. Hadi sen işe geç kalmıyor musun hem?
Ayar vermeden de duramaz pabucumun kenarı.
Serracığım, arkadaşın kapıda kaldı. İçeri davet etmeyecek misin?
Yok ben hiç size rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu canım? Buraya kadar gelmişsiniz. Hadi Serracığım.
İyi hadi geç.
İşe geç kalacakmışım, yok bilmem ne. Salak şey kendini bir sanıyor. Sanki kendisi holdingde çalışıyor ya. Aptal şey ya.
Hop!
Of, sen miydin?
Ne o kız? Bu arı tüten düdüklü tencere gibi yürüyorsun yolda ha?
Boş ver.
Öt hadi öt, iyice hararet yapmadan. Kim kızdırdı seni?
Serra hanımefendi.
Serra mı? Hayırdır yavrum, ne alaka Serra?
Ha, sinir şey, kendini sanıyor. Ya kapı ağzına günlük ayırını verip evden kovdu resmen beni ya.
Ya kesin bir alt yemişsindir sen ya.
Ya sen de bilip bilmeden konuşma Barbar. Ne hindir o Serra karısı, yere bakan yürek yakandır. Maymun eder iki dakikada insanı.
Diyorsun.
Okulda fingirdeştiği çocuk kapılara dayandı az önce ya, ne haber?
Yok devenin nalı.
E, gözüm aksın yalanın var ise. Artık aralarında ne geçtiyse.
Al bak, afilli arabası da kapıda. Belli paralı tip. Ya anne kız kaçırırlar mı tabii? Apar topar oğlanı ev aldılar ama.
Oha lan oha. Bak sen. Ne yani şimdi bu herif Serraların evinde öyle mi ha?
Evet de sana ne oluyor Barbar? Ya ben ne anlatıyorum, sen neye takılıyorsun?
Elin oğlunun evini almak ne demek lan? Ha?
Allah Allah, ne oldu, zoruna mı gitti? Hayırdır? Mahallenin namus bekçisi olduğunda haberimiz mi yok? Manyak mıdır nedir ya? Delilere zam gelmiş, o da bize rast gelmiş. Bir yandan Serra, bir yandan Barbar.
Barbaros! Barbaros!
Bir meraklı aşımız eksikti, o da geldi, tam oldu. Ha, buyur abla.
Yan tarafa gelen oğlan kimmiş?
Mahalle girişinde kimlik kontrolünden kaçmış hayta, ben de bilmiyorum.
Ha? Anlamadım.
Ya neyi anlamadın ya? Ben de bilmiyorum işte. Misafir falandır herhalde, ne olacak?
Misafir olmaz. Sevmez onlar misafir falan.
Maşallah Ayşe abla senden de <laughs> kaçmıyor be.
Kızın yavuklusu falan olmasın? Sormadın mı Nazlı'ma kimmiş diye? Görüşüyordunuz ya demin.
Ha sordum, söyledi. Müteahhitmiş. Yan tarafı yıkıp A V M yapacaklarmış.
Sahi mi lan Barbar? Onların yetmez arazisi, bizimkini de alsınlar.
Ya bir gidişine Ayşe abla gözünü seveyim, ne diyorsun ya? Maşallah köpek balığı gibisin ya. Yemi görünce var ya hemen atlıyorsun üstüne. Ya gir içeri hadi, boş yapma gözünü seveyim ya.
Aman size de bir şey sorulmuyor be.